Düzce İl Sağlık Müdürlüğü kent genelinde hastaların naklini daha hızlı ve daha güvenli sağlayabilmek için ambulans şoförlerine eğitim aldırdı. İl Ambulans Servisi Başhekimliğince belirlenen eğitimde birçok konuda teorik eğitimler verildi. 4 gün boyunca eğitim alan ambulans şoförleri daha sonra zorlu parkurda sürüş eğitimi aldı. 23 şoför zorlu parkuru başarıyla tamamladı.
Döneceksiniz. Önümüzde 3 duvar slalom var. Sol, sağ, sol. Unutmayın.
Sollu girdik.
Bak, sağa girdiğinizde olmuyor. Parkurunuz iptal olmasın. Anlaşıldı mı? Herkes burada mı? Sebahattin, dinliyor musun? Soldan başlıyoruz.
4 gün boyunca ambulans sürücülerimize verdiğimiz, aynı zamanda sağlıkçılardan oluşan, aynı zamanda diğer personellerimizden oluşan sürücülerimize verdiğimiz ambulansları daha güvenli, hızlı kullanmanın yanında hem sağlık personellerimizin hem vakaların hem de dışarıdaki vatandaşların trafik güvenliğini korumak amacıyla verdiğimiz eğitimler. Bu 2 gün boyunca teorik eğitim aldılar ve kalan diğer günlerde de burada zorlu parkurumuzda pratik eğitim aldılar ve bugün de sınavları var. Zorlu bir sınav. Hepsine başarılar diliyorum.
Biz bu eğitimlerimizi daha önce Kocaeli ilinde yapıyorduk. Kocaeli ilinde yapıyorduk. Yöneticilerimizin de girişimleriyle artık